Tamam.
Merhaba arkadaşlar, ben Rana Toprak. Kanalıma bugünkü sohbetimize öncelikle hoş geldiniz. Sohbetimiz diyorum çünkü fark ettiyseniz yanımda bir konuğum var. Konuğum, hoş geldin.
Merhabalar. Hoş bulduk. <laughs>
<laughs> Sen kimsin konuğum?
Ben İsmail Hakkı Başoğlu. Zaten daha önceki videoların birkaç tanesinde de vardım böyle ufaktan. Bazılarında yandan girip çıkıyorum böyle. Bazılarında da direkt böyle oturup sohbet etmiştik. Ee,
Bu sefer ne sohbeti yapacağız?
elektrik mühendisliği sohbeti yapacağız bu sefer. Ben e, o videolarda da bahsetmişimdir. Elektrik mühendisliği öğrencisiydim. Evet, artık dim. Ee, sadece stajım kaldı ama bölümüm bitti. Ee, bölüm bittiği için ayrıca şu an seçim döneminde olduğumuz için, ders seçimi döneminde olduğumuz için e, dedik bir video çekelim. Zaten endüstri mühendisliği için çekmiştin. Bir de dedik elektrik mühendisliği için bunu çekelim. Ee, Rana soracak, ben cevaplayacağım. Bu şekilde ilerleyeceğiz.
Aynen öyle. Çok hoş. Bu arada şeyden de bahsedelim. Biz e, İsmail'le en büyük arkadaşlığımızla Yıldız'da hani devam ettirdik. Onun lisans hayatı boyunca artık öğrenci olmadığı için olmayacak Yıldız'da. Bayağı arkadaşlığımız pekiştirdik. O yüzden bizim için de Yıldız bayağı şey bir yer. Hani nasıl diyeyim? Güzel bir yer. Şeyle başlayalım hemen. Elektrik mühendisi dedi. Fark ettiyseniz elektronik, elektrik elektronik demedi. Elektrik mühendisinin elektronikten farkı ne? Bununla başlayalım.
Şimdi temelde elektrik mühendisliği enerjinin, elektriğin üretimi, iletimi, dağıtımı, elektrikle çalışan makinelerin kontrolü, onların hassas bir şekilde gerilimlerinin, enerjilerinin ayarlanması gibi alanlarda çalışan mühendisliğin dalı. Ancak e, bizim ülkede çoğunlukla elektrik elektronik mühendisliği bulunmakta. Sadece İTÜ'de, Yıldız'da, her seferinde bunu karıştırıyorum. Umarım bu sefer yanlış söylemiyorum da Gebze Teknik'te var. Yani bu üç yerde elektrik mühendisliği ve elektronik haberleşme mühendisliği olarak iki parçaya ayrılıyor. Elektronik haberleşme mühendisleri alanın elektronik haberleşme böyle üç G, dört G, Bluetooth ve hani genelde dediğim gibi haberleşmeye dayalı olan daha zayıf akım mikro işlemci kontrolleri o taraflarda hareket ederken elektrik mühendisliği daha yüksek gerilim. Burada gerçekten kilovoltlar, belki gelecekte milyon voltlar seviyesinde elektriklerle uğraşabiliyoruz. Elektrik makinelerinin kontrolleri, yani böyle şu anda bildiğiniz üzere arabalar da elektrikliye geçtikçe ve sadece onlar değil, elektrikle çalışan aklınıza ne geliyorsa, işte genel olarak bir evin kontrolündeki sigortalar ya da e, Bulaşık makineleri, çamaşır makineleri, bir, bir eve ait her şey neredeyse artık elektrikli çalışıyor ve bunların gerilimlerinin kontrol edilmesi. Sonuçta eve bir şebeke elektriği geliyor. Yani bu şebeke elektriğiyle hiçbir şeyi tek seferde çalıştıramazsınız. İki kabloyu birbirine değdirdiniz mi bilmiyorum. Şebeke, bir ucu kesik iki şebekeye bağlı kabloyu birbirine değdirirsen sadece saf elektrik var. Gerçekten yani bir üretilmiş elektriğin saf hali o. Bu şekilde kontrol edemezsin. Onu kontrol edebilen e, bölüm elektrik mühendisliği. Elektrik elektronik genelde hem elektronik haberleşme hem de elektrik mühendisliğinin tam ortası.
Hmm.
İkisi de dediğim gibi elektrik ve elektronik haberleşme bölümü ortadan, yani temel elektrik kısmından sonra deli gibi bir ayrılıma giriyor. Biz yüksek gerilim elektrik makineleri gibi alanlarda giderken yenilenebilir enerji de dahil buna. Elektronik haberleşme bu işin gerçekten frekanslar ve haberleşme alanlarına bakıyor. Ama elektrik elektronik mühendisleri genelde tam ortasında ilerliyor bu işin. Ve bu yüzden iki alana dair daha ileri kısımlarda çalışmak istiyorlarsa ek dersler, ek sertifikalar falan almaları gerekiyor. Yani bu şekilde söyleyebilirim. E, temelde normalde elektrik elektronik bu dediğim bütün konuların tamamına bakarken aslında diğer tamamını biliyorlar. Ancak e, çok üst düzeyde değil. Yani gerçi üst düzeyine ne denebilir bilmiyorum ama şey örneğini verebilirim. Mekatronik mühendisliği nasıl hem bilgisayar hem elektrik hem makinenin ortaklaşmasından doğup onların içeriklerinin bazılarına sahipse elektrik elektronikte hem elektronik hem elektrik mühendisliğinin tam ortasındaki ortak içeriklere sahip bir bölüm gibi bir şey. Bizim okulda da, İTÜ'de de ve Gebze Teknik'te de bu bölüm var. Bu şekilde.
Aslında temel olarak özetledin ama elektrik mühendisliği olarak ne iş yapıyorsunuz? Böyle kısaca ondan da biraz bahsedelim.
Hı, tamam. Ee, elektrik mühendisliğinde burada da kendi notlarımı aldım. Şimdi dört yıl olunca bazı şeyler birbirine çok karışabiliyor falan diyormuşum. Ee, elektrik mühendisliğinde üç ana bilim dalımız var. Bunlardan biri elektrik makineleri, biri yüksek gerilim ve güç elektroniği ve sonuncusu da yenilenebilir enerji. Yani artık bu en popüler olmaya başlayan kısımlarından biri zaten. Aslında bütün alanlarıyla birlikte popüler olmaya devam ediyor. Çünkü e, yenilenebilir enerji artıyor, fosil yakıtlardan kurtulma mevzusu. Hiçbir zaman kurtulamayacağımız falan söyleyen elektrik mühendisleri bile var.
Ben de aynısını diyecektim. Bence de kurtulamayacağız. Bence de ne olursa olsun biz o fosil yakıtlara bir yerde bağımlı kalacağız. Çünkü yani bilmiyorum.
Şöyle ki mesela bununla alakalı e, hocalarımızla, özellikle yenilenebilir enerjiye dayalı derslerde hocalarımızla konuşurken çok e, Yenilenebilir enerjinin popülerliği artıyor. Yenilenebilir enerjinin popülerliği arttıkça özellikle e, zaten artık elektriği üretiyoruz. Elektrikten bol bir şey yok kıvamına geldi yan. E, fosil yakıtları kullanan araçlardan da kurtulma ihtiyacı oluyor ve onları da elektrikliye çevirme. E, o da tamam, o da çek. Yani elektrik makineleri kısmı da bol bol e, karşımıza çıkmaya başlamış oluyor. Ve son olarak hani geriye kalan enerji üretimi, iletimi ve dağıtımı. Enerji üretiminde burada dediğim gibi fosil yakıtlardan kurtulamayız. Yani her türlü olacaklar ama iletim ve dağıtımında artık her yerde rüzgar türbinleri, her yerde güneş panelleri, her yerde santraller, bu tür santraller oldukça hani bağlantı şekillerimiz arttı. Çünkü bir yandan hidroelektrik santrali çalışacak, bir yandan nükleer enerji santrali çalışacak, bir yandan fosil yakıtlarla enerji santralleri çalışacak. Bütün fosil yakıtlar tamamen enerji üretimine kayacak. Ve bu durumda da bizim sağlam bir şebekeye ihtiyacımız var. Bu elektriğin iletilmesi ve dağıtılmasına ihtiyacımız var. E, bu tür durumlarda da en, e, enerji iletimi, dağıtımı, üretimi kısımları önem kazanıyor. O yüzden bütün ana bilim dalları kendi içinde tamamen e, güzeller, hoşlar. Yani bu şekilde söyleyebilirim. E, bu kadar.
Bir sonraki soruya geçiyorum o zaman.
Tamam.
Biraz dağıtacağım burada konuyu elektrik mühendisliğinden. Ee, bölümünün yüzde otuz İngilizce olduğunu ben biliyorum. Söyledim mi hatırlamıyorum ama.
Yok söylemedim. Bölüm yüzde otuz İngilizce arkadaşlar.
Hı, o dersleri nasıl ayarladın mesela?
yüzde yüz bizde yok. Ben o dersleri nasıl ayarladım? Ya şöyle, ben ayarlamadım aslında. Okulun müfredatı, bu konuda Yıldız'ın müfredat ayarlaması iyi. Sadece bir U C C belki duyarsınız geldiğinizde. Yani U C C ne diye sorun.
Neyse ki milat oldu arkadaşlar.
U C S. Duyarsınız ne olduğunu. Ee, ama yine de müfredat gayet iyi ayarlı. Çoğu okulda müfredatın bu kadar iyi ayarlı olduğunu duymadım. Zor ders seçimleri olabiliyormuş. Bizim okulda normal bir müfredat çok güzel ayarlı. Ve burada hangi dersleri İngilizce alacağımız bile ayarlı. Yani mesela ben Türkçe, yüzde otuz İngilizce bölümdeyim. Türkçe almam gereken dersi bile İngilizce alırken dersin durumuna göre sen bu dersi İngilizce alamazsın zaten. Şey, Türkçe alamazsın diyor ya da İngilizce alamazsın. O tür durumlar oluyor. Ki zaten Türkçesini açmıyorlar eğer İngilizce almam gerekiyorsa. Ama ben bunu zaten Erasmus'ta hallettim. Ben Erasmus'a gittim. Erasmus'a giderseniz eğer oradan aldığınız bütün dersler İngilizce yazılıyor. O yüzden derdim olmadı. Ancak dediğim gibi bölümde zaten e, bütün derslerim e, almaya devam ettim. Yani yine İngilizce almam gereken dersleri İngilizce almak zorundaydım. Çünkü ayarlamışlar müfredatta işte ne diyelim olasılık ve istatistik dersi İngilizce ise olasılık ve istatistik dersini İngilizce almam gerekiyor. Bölümde başka Türkçe olasılık istatistik dersi açılmıyor. Yani öyle olunca ben geri döndüğümde bile artık e, Onun kredisini dert etme şeyim yoktu. Derslerin yüzde otuzunu İngilizce alacağım derdinden kurtulmuştum ama o İngilizceleri almaya devam ettim. Bu şekilde.
O zaman ben şöyle bir bilgi geçeyim bu arada. yüzde otuz ve yüzde yüz İngilizce bölümler var ama hangi bölüme geçerseniz geçin İ S S sınavına ya hazırlık sınavına giriyorsunuz. Belli bir puanın altında kalırsanız da hazırlık okuyorsunuz. Ama eğer belli puanın üstünde kalırsanız da okumadan devam edebiliyorsunuz bölüme.
Hı hı.
Sen okumadın hazırlık, ben okudum.
Okumadım. Aslında okumak istiyordum. Yani şöyle ki birazcık daha rahat etmek istiyordum. Üniversite sınavını geçtik, yorulduk. Birazcık başlarımız ağrıdı, e, strese girdik.
Saçlarımız beyazladı.
Saçlarımız beyazladı, kilo aldık.
<laughs> Ay.
Ondan sonrasında biraz rahatlamak istedim. Bir yıl kadar en azından kafam rahatlasın. Ama hani biraz da orada ailem ya niye tekrardan vakit kaybetmek istiyorsun ki gibisinden e, şeyler söyleyince zoraki sınava gittim. Ama yine de geçmek üzerine gitmemiştim. E, ve sınava girdim ve boş da durmak istemedim. Bizim limitimiz o zaman altmış puandı. altmış puan alırsan geçiyorsun. Ben altmış bir puan aldım ve geçtim.
<laughs> Çok iyi. Laf arasında bir Erasmus geçti. Erasmus sana ne kattı?
Ya genel olarak şunu söyleyebilirim. Ben ailemle yaşayan bir insanım. Hani onlar da İstanbul'da. O yüzden hani Yıldız Teknik'e giderken liseye gitmekten farklı olmadı benim için. Yani yine ailemle yaşıyordum. Ee, şimdi okula e, Diyarbakır'dan gelen arkadaşım vardı. Denizli'den gelen arkadaşım vardı. Onlar için ailelerinden uzaklar. Yani e, konser oluyor mesela. Acıklı bir şarkı çalıyor. Yanımda ağlıyorlar. Yani hani diyor ailemden uzağım, bana duygusal geliyor bu şarkı diyor. Hani Pinhani yalnız kaldıysam var ya, bunda gerçekten ağlayan arkadaşım var mesela. Ee, ama hani bende bu yoktu. Ben e, aileden uzak kalma olayını hiç yaşamadım. Erasmus'ta hem aileden uzak kalmayı, hem farklı bir ülke görmeyi, hem de e, full İngilizce ders almayı belki. Gerçekten gerçek anlamda full İngilizce, çünkü yani dersler yüzde otuz İngilizce desem de gerçekten o ders İngilizce genelde full geçmiyor. İlla çok Türkçe'ye kayıyoruz. Hocalarımız da zaten meslekten gelen insanlar. Çok mükemmel İngilizceleri artık var. Çok şey yapmayayım, varlar yani çok kötü İngilizceleri yok, güzel İngilizceleri var. Ee, birazcık ama Türkçe temelli gidiyor bölüm. İngilizce aldım dersleri. O çok güzel oldu. Biraz daha en azından kolay dersleri aldım ki orada e, gezebileyim. O konularda da çok şey kattı. Zaten e, Erasmus'un kendi bursları var. Eğer güzel puanla giderseniz o burslardan da yararlanabiliyorsunuz. Bu yüzden gezmek e, ve oradaki ihtiyaçlarınızı karşılamak biraz daha rahat oluyor. E, ben o yüzden gayet güzel geçtiğini düşünüyorum. Erasmus'ta e, Bosna Hersek'teydim.
Hmm.
E,
Peki İngilizce olarak İngilizce konuşabildin mi insanlarla? Hani vardı yani İngilizce bilen.
tabii şey hmm, üniversite bölgesi zaten. Yani üç adet üniversite var benim kaldığım yerde. Saraybosna'nın bu sınırın ucunda bir yer. Ve hani üniversite bölgesi olduğu için Herkes İngilizce konuşuyor. Yani kafelere gidiyorsun, kafedekiler İngilizce konuşuyor. Okuldaki herkes İngilizce konuşuyor. Türklere rastlamak biraz daha olası ancak öyle çok değil. Yani muhtemelen Polonya'ya gitseydim de Erasmus'ta bizim okulda Polonya'ya çok gönderildiği için e, yine orada da aynı sayıda Türk'le karşılaşırdım yani. Öyle düşünüyorum.
Hmm.
E, ama o konuda bana hani yabancı dil olarak da faydasını kattı. Derslerde ilk defa yabancı dilde sunum yapmam gerekti. Ya ilk defa sunum yapmam gerekti. Çünkü ben ilk sınıfta direkt Erasmus'a başvurdum. Öyle gittim. İlk sınıfta zaten matematik, Türkçe gibi dersler alıyorsunuz üniversitede. İkinci sınıfta artık konular başlayınca proje sunman gerektiğinde ben daha ilk defa sunum yapmam gerekiyor. Ya İngilizce sunum yapıp böyle bir de hani aa, hem konuşmaya, İngilizce konuşmaya çalışıp hem sunum yapmaya çalışınca ha diye kalıyordum. Sonra geldiğimde bana o bambaşka bir şekilde kattı. Yani hem sunum yeteneklerim de gelişmişti diyebilirim yani. Zaten İngilizce sunduğum şeyi Türkçe nasıl sunamayayım arkadaşlar falan deyip böyle e, o özgüveni de verdi belki. Yani bir şeyleri yapmaya başlayınca o özgüven de geliyor ki arkasından kendisiyle birlikte. Erasmus benim için böyle geçti. Gayet eğlenceliydi. Yani imkanınız varsa bölüme başvurduktan hemen sonra özellikle başlangıçtaki derslerdeyken, temel derslerdeyken Erasmus tecrübesi edinmeye çalışın imkanınız varsa. Bu şekilde.
Güzeldi. Harika. Ee, peki staj yaptın mı? Kaç tane staj var sizin bölümde?
Bölüm stajları da aslında e, gayet müfredatın içinde veriyor. Ders gibi almıyorsunuz. Bazı okullarla ders gibi kredi seçer gibi seçiyorsunuz ve ekliyorsunuz aldığınız dersler listesine. Bizde öyle değil. Bizde işte e, staja başlamadan önce belgelerini teslim ediyorsun. Stajdan sonra belgelerini teslim ediyorsun ve stajın yapılmış oluyor. E, ekleniyor direkt. Müfredattaki o ders kısmı e, artı olarak işaretleniyor. Ama bizde iki adet staj var. Bu stajlardan biri temel staj olarak geçiyor. Biri de mesleki staj olarak geçiyor. Temel staj dediğim hani bütün staj türlerinde olduğu gibi ofis stajı, proje stajı, hani böyle temel hani elektrik mühendisliğine kıyısından ucundan değinse yeter. Yani bölümüne değinmesi bile ufacık yeterli bir kriter. Bu stajı yapıyorsunuz otuz gün. otuz günde mesleki staj. Mesleki stajda da hani üretimin bir bandında elektrik alanında çalışmanızı bekliyorlar. Yani staj defteri doldururken hani bir e, ağaç imalatı yapan bir hani ne bu ahşap imalatı yapan bir firmada çalışıyorsan bile hani orada sonuçta o üretim bandının elektrik kontrolleriyle alakalı bir elektrik mühendisinin onaylı imzalı bir staj defteri hazırlamanız gerekecek. Hani o yüzden o, o bile orada koşul. Yani bir üretim bandında, üretimde, elektrik üretimi de olsa, bir ürün üretimi de olsa yapmanız bekleniyor mesleki stajda. Aslında ben tam olarak şu an mezun olmadım. yirmi günlük bir stajım daha kaldı. Niye otuz otuz deyip yirmi gün dedim diyebilirim. Ee, onu anlatabilirim. Ee, o da şöyle oldu. Pandemiye denk geldik zaten. Ben pandemide staja başladığımda otuz gün İlk stajımı yapmaya başladım. otuz günü işaretledim. Hangi tarihlerde gideceğim belirlendi. Stajım bitmek üzereyken pandemi başladı. Pandeminin başladığı tarihten önceki stajlarım sayıldı, tam yirmi gün. Sonraki stajlarım, staj günlerim sayılmadı. Sonrasında ikinci bir staja başladım. Orada da on gün birinden, on gün birinden. Ha, tabii istediğiniz takdirde otuz gününü bir anda yapmak zorunda değilsiniz. Minimum on gün olmak şartıyla istediğiniz gün sayısında herhangi bir yerde staj yapabilirsiniz. Ama minimum on gün olmak zorunda. Ee, devamı otuz günü de geçebilirsiniz. Yılı da geçebilirsiniz. Yani tabii yılı geçip staj yapmak sizin kararınız, bilmiyorum. Yani bir yıl boyunca full stajyer olmak bilemiyorum. Yani bu şekilde. Sorabileceğim bir şey var mı?
Şeyi soracağım, stajlarını farklı alanlarda yapabildiğini söyledin. Peki sen hangi alanda çalışmak istiyorsun? Bu kadar farklı alanlar var. Biraz onlardan da bahset. Ama sen hangisinde olmak istersin? Bence de güzel bitirebiliriz bu soruyu.
Tamam. Tamam, güzel. Şöyle yapabilirim. Öyle o zaman oradan başlayayım. Ben hani sırayla hangi stajlarda olduğumdan bahsedeyim. O sırada şu anda da yapmak istediğim alandan bahsedeyim. Ee, ilkinde ben bir proje stajı yaptım. Ee, bir inşaat firmasında, daha doğrusu inşaat projeleri üreten bir firmada, müteahhitlik firmasında e, elektrik tesisatlarının çiziminde çalıştım stajyer olarak. Ee, bu alan beni cezbetmedi arkadaşlar. Yani hani orta gerilim ve alçak gerilim elektrik hattı döşemek çok eğlenceli değil. Ama tabii elektrik mühendisliğinin alanlarından biri. Yani buna ilgisi olan, inşaata ilgisi olan, hani ailesi inşaat kökenli bir soydan geliyorsundur bilmiyorum. <laughs> Ve dediğim gibi bunlara ilgim vardır. Bu, bu alanı tercih edebilirsin. Ben, benim ilgimi çekmedi. O yüzden zaten hazır bölünmüşken farklı bir alanda yapayım istedim stajımı. O sırada devlet hava meydanlarında staja başladım. yirmi gün boyunca. Bundan işte bir on gününü e, enerji üretimi bayağı e, dört adet jeneratörün bulunduğu e, bayağı L P G, pardon L P G diyorum, dizel jeneratörden elektrik üretilen bir e, güç elektriğini, güç elektronik santralinde söyleyemedim. Bir daha toparlayayım orayı. E, sonraki stajımda e, devlet hava meydanlarında yaptım. Devlet hava meydanlarında on gün bir alanında, on gün diğer alanında bulunmak üzere iki adet staj yapmış oldum. Hani işte on günü temeldeydi, on günde ileri kategoride işte e, teknik staj kısmındaydı. E, başta yani güç enerji santralinde çalıştım. Diğer kısımda da pistte çalıştım. Pistteki bütün e, cihazların kontrolünde, aydınlatma sistemlerinin kontrolünde, uçakların inmesini sağlayan aydınlatmaların kontrolünde, SCADA sistemlerinin kontrollerinde, o tür şeylerde çalıştık. E, zamanla burada geçen terimleri öğrenirsiniz. Yani çok böyle şeyler aslında temel terimler ama şu an açıklayarak vakit kaybetmiyorum o SCADA'ları falan. E, ama pist gayet güzeldi. Yani uçaklar inerken sizin onların e, enerji hatlarını, aydınlatma hatlarını düzeltmeniz, taksi aydınlatmalarını falan böyle e, düzelterek, yani bakımlarıyla ilgilenmek bile, normalde bakım sevmesem de o alanda bir bakım yapmak güzeldi. Ama sonuçta bu e, devlet kadrolu bir iş ve ben bilmiyorum, biraz daha özel sektörde de çalışmak istediğimden o alana da yönelemedim. Son olarak bir stajım kaldı. Bunda da yapmak istediğim staj e, daha gömülü sistem tasarımları. Bu da işte en başta bahsetmiştim. İşte yaşadığımız her şeyin içinde elektrik makineleri var. Evdeki her üründe elektrik makineleri var. Şu an bu kamerada elektrik makineleri var. Telefonda var. Evdeki bulaşık makinesinde, buzdolabında, fırında bu elektrik makineleri var. Bu bunların kontrolü için bir kart gerekiyor. Yani dediğim gibi güç kartı gerekiyor. Ee, ve bunlar tasarlanıyor. Yeşil P C B kartları görmüşsünüzdür belki. Üzerinde devre elemanları var ve yeşil, mavi, bazen kırmızı olan devre kartları. Aranızda belki lisede Arduino'yla ilgilenmiş olanlar olabilir. O yüzden devre kartlarına aşina olduğunuzu düşünüyorum. Bu devre kartlarının üretiminde, tasarımında bulunacağım bir şirkette çalışmak istiyorum. Ve stajımı da o yönlü yapmak istiyorum. O yüzden birazcık hani bölümü de uzatmış oldum zaten. Hani bölümden de direkt mezun olamadık. Staj yeri bulamadım çünkü. <laughs> Yani hala arıyorum.
Umarım.
Böyle bir alanda çalışmak istiyorum.
<laughs> Umarım en kısa zamanda bulursun diyorum ben. Ekleyecek başka bir şeyin, aklına gelen başka bir şey var mı? Bence çok güzel toparladık. Yani elektrik mühendisliği için genel bir çerçeve olduk. Biraz daha içeriye doğru da yöneldik.
Yani ekleyebileceğim başka şu an aklıma bir şey gelmiyor. Gelirse aklıma ben ayrı çekip yüklermişim diyorum. Zaten videoları ben ekliyorum bazılarını.
Harika. O zaman yorumlarda sizin sorularınız varsa yorumlara da bakarsın, harika olur o zaman. Yorumlarda da cevap verebilirsin.
Tamamdır. Aynen, yorumlarda ben varım. Her türlü oradan e, aklınıza gelen sorular olursa ne yapmak istediğinize dair, hangi alanda çalışmak istediğinize dair. Hani dediğim gibi ben farklı alanlara deneyerek o alanda çalışmak isteyip istemediğimi görmek istedim. O yüzden bir parça bilgim var hangi alanın ne yaptığına dair. O konuda yardımcı olabileceğimi düşünüyorum size diyelim.
Ben e, videomda bahsetmiştim size. Tercih döneminde çok fazla bölümden mezun olan ya da okuyan insanla görüşmüştüm. Size böyle bir fırsat sunuyorken kaçırmayın diyorum. Tekrar buraya kadar izlediyseniz abone olmayı, videomu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Tercihleriniz umarım sizin için çok güzel geçer. Ben kaçar.
Ben de kaçar.